Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hayat Craft'ın üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Evet, Hayat Craft en son üç yıl önce çekmiştik ve bırakmıştık arkadaşlar. Ben de kaldığımız yerden devam ediyorum. Ama o bölümü bulamadığım için sonuçta aradan üç yıl geçti, telefon değişti. O yüzden yeni bir tane bölümden devam ediyoruz artık Hayat Craft üçe. Artık birileri gelir gider bilmiyorum. Ama böyle başlayacağız artık ne kadar ilerlerse arkadaşlar. Bu seriye destek vermek için lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şöyle ben hazırdan bir tane yer açmıştım. Şöyle hazır kalsın diye. Direkt şöyle. Hemen başlayalım. Direkt ne var ne yok bakalım bir. Direkt ilk önce ağaçtan başlıyoruz arkadaşlar. Hemen koşayım. Ben ağaç kırarken arkadaşlar siz kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı. Bunun haricinde şunu fullleyelim. Gerçi ses fazla çıkar. Tamam, şöyle hemen hızlıca sizin için şeyleri büyüttüm kolay görün diye. Artık birileri geri gider diye ben buralardan çok uzaklaşmam. Ben şöyle şey yaptım, hemen aşağı gidiyorum. Niye kazmıyor ya? Şöyle üç, üç tane şimdi taş kazma yaparız. Bir üç tane daha taş balta yapalım. Hemen iki dakika. Fırını şimdi yapmaya gerek yok. Ne yapacak bir şey yok çünkü daha demir bulmadık. Hemen ilk önce şunları şö- şöyle yapalım. Tamam. Böyle bakalım. Tamam, zombiler açık. <coughs> Hemen koyunu öldürelim yatak yapmak için. Hızlıca. Hava kararırsa evde yapmadık çünkü. Ya hadi hızlı ya. Tamam, acı acıkmaya başladık. Şuradaki domuzu da alalım. Ya bir şey vermedi ama. Neyse. üç günümüz var. Şu an yatak yapabiliyoruz. Sıkıntı yok. Ama ev yapmamız yine de lazım. Şöyle halı falan yaparız diye şuradan yatak aldım hızlıca. Ondan sonra şöyle şunu öldür. Belki dağın içine de bir ev yapabiliriz. Ona göre yani şartlara göre belirleyeceğiz. Şöyle hızlıca bunları da kazalım. İlk kazma falan yapmışız.
Açlık bitti. Yemek yok mu ya? Bence şey yapalım arkadaşlar. İlk bölümden, ilk günden bir şey yapalım. Kapalı kalsın, bir şey yapalım. Difficulty alalım. Yoksa koşamıyoruz, daha ilk günden bir şey yapamadım. Şuraya şöyle küçük bir ev yapabiliriz mesela. Hemen hızlıca yapalım. Hemen çok büyük yapmayacağım, tahta yetmez yoksa zaten daha hiçbir şey yapmamışız. Şu kadarcık yeter. Kapı daha yapacağız. Ama ilk önce şuraları yapsak yeterli. Hemen sizin için şöyle hızlıca yapayım da diyeceğim, tahta yok. Evet, hemen tahta kazmaya gidelim. O sırada ben buraya hemen iki dakikada bir atlayayım geleyim. Evet arkadaşlar, ben size fazla bekletmeden hemen hızlıca kazdım odunları, geldim. Zaten orman yok oldu neredeyse. Hemen hızlıca şunları çevirelim. Bazıları kalsın, belki meşale yaparız kömür bulamazsak diye. İki tane bırakalım. Hemen şöyle, oh iyi bayağı kazmışız. Bir tane daha yaparsak iki altmış dörtlük elde ediyoruz. Hemen keşke bir birazcık daha büyük yapaydık. Hani neyse, iki katlı yaparız, sıkıntı yok. Sonra zaten daha sonra büyüteceğiz. Belki taşınırız buradan. Gideriz başka yerlere. Çünkü burası pek kapalı bir yer değil. Açık ama gerçi böyle daha iyi. Yani mantıken daha iyi. Neyse hemen bir katlı daha hemen katı geçelim. Şöyle. Ne kadarlık olacak? Şimdi bak siz de görüyorsunuz. Böyle zıpladığınızda çok zıplayabileceğiniz bir yer yapıyorum yani. Yani şöyle bir şey oluyor kısaca. Şurası çatı olmuş gibi oluyor. Şöyle kapatalım hemen iki dakika. Tamam. Yanlışları sonra kırarız gerçi de hemen kıralım. Daha bir sürü tahtamız var. Hemen şuradan bir iki çim alalım. Tahtaları boşuna harcamayalım. Sonra yetmiyorlar. Hemen şöyle hızlıca yapalım. Neyse şuradan devam edelim hadi hızlı. İlk günü hızlı böyle geçiyorum. İkinci gün zaten artık işler yavaşlamaya başlayacak. Yapacak bir şey kalmayacak. Yavaş yavaş gelişeceğiz zaten. Görüyorsunuz ilk kat bitti. Şimdi ikinci katı doğru başlıyorum yapmaya. Ya, üf. Şöyle hızlıca başlayalım. Hemen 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 hızlı hızlı hızlı. Burası da bu boyutlarda olacak. Çok fazla yine büyütmüyorum. Gerçi yeter mi ki? Ne yetmeyebilir? Yetmiyor zaten. Ya ben isterim buraya cam yapmak da daha yeni bölümün başı yani. Niye cam yapalım? Şuradan bir aşağı doğru inelim. Dur canım gitti. Tamam, burada bir tahta var. Al şunları. Heh, tohum da çıktı şansına ya bayağı. Oha oha. Neyse. Ben iki dakika hemen ağaç kazıp geliyorum arkadaşlar.
Ah, kazma kırıldı. Tamam. Artık bu kadar odun yeter bence. Hemen daha yeni taş kazdık, hemen kırıldı. otuz altı tane toplamışım. Bayağı iyi ev var. Çok çirkin gözüküyor. Bu ne ama? Bu güzelleşir bence ya. Bu ne? Şeye benzemiş. Saçma sapan bir şeye benzemiş. Neyse, dış görünüş önemli değil şu anlık. Ya uf, kazma gitti ya. <laughs> Neyse, hızlıca şunları odunlara dönüştürelim hemen. Şöyle yine bırakalım birazcık. Çalışma masamızı hemen hızlıca şuraya yerleştiriyorum. Ondan sonra yatağımızı şuraya koyuyorum. Ondan sonra iki tane chest yapıyorum. Sonra kazma mecbur tahta bir süre idare ederim. Hiç şu an madene inemem. Zaten vakit kaybı olur bir süre. Tamam bak. Şimdi ilk eşyaları kolayca yaptık. Artık ya artık birazcık yavaş yavaş gidebiliriz. Aceleye gerek yok. Düşünerek yapalım. Şimdi burası kaç? üç. üç desen şuradan şöyle boyutlar büyük şekilde gelelim. Şöyle hızlıca. Düşeceğim, dur. Ne oluyor ya? Tamam. Oo, simetri galiba, evet. Tamam. Burası çok kötü oldu bu arada. Şurayı, şuradan crafting table alacağım. Burası çok kullanışlı oldu ve hava kararıyor. Hızlıca yapalım. Kapı. Tamam. Şimdi şöyle bir rahatça yapabiliriz artık. İki günüm kaldı ve halımızı da yaptık. Neden halı yaptım bilmiyorum ama. Buraya bir tane ne yapalım? Tasarruf. Çok karanlık. Hiçbir şey gözükmüyor. Dur. As- Burada videoda nasıl gözükecek buraya bu arada? Arkadaşlar siz göremeyeceksiniz ama o yüzden videoyu durduracağım. iki dakika taş kazıp hemen geleyim. Hemen fırın yapalım ve gelelim. Evet arkadaşlar, taş kazıp hemen geldim. iki dakika. Neyse uyuyalım. Sonuçta zombilerle uğraşmayız. Bu arada zombiler kapalı diyeceğiniz o-, diyenleriniz olacak ama zombiler açık ikinci gün olduğu için şöyle göstereyim hemen. Şöyle görüyorsunuz açık. Bir de sonuna kadar açtım daha zorlu olsun diye. Şöyle yemeklerimizi koyalım iki dakika. Zaten fırında şu anlık yemek pişirmeyeceğiz. Şuraya fırınımızı koyalım. İki tane şundan koyalım. Hemen iki dakika şunları bir dönüştürelim şeye. Şöyle hızlıca dönüştürelim. Evet bakalım. Evet olmuş ikisi de. Zaten iki dakika yukarı geldim, bir şey yaptım. Şöyle dört tane yapalım. Hatta direkt hepsini yap. Zaten şöyle şuraya şuraya. Üstte niye aydınlık? Üst kat yok, ışık girmiyor, tamam. Aşağıdan geliyordur. Şuraya simetri olmadı pek ama sinir olmayın.
Böyle çok ışıklı oluyor ya. Neyse şurayı açalım ya. Şöyle camlı balkonlu bir şey yapalım. Böyle ilk önce buraya kapı girişini yapalım. Bak çok güzel oldu şu fikir şu an. Ama bir şey diyeceğim. Evet, simetri olmadı. Neyse. Boş verin, buraya cam yaparız. Çok fazla alan. Şöyle yapalım bak. Simetri oldu şimdi. Ondan sonra şuna gerek yok. Şöyle olsun. Evet arkadaşlar, devam edelim. Oyuna değişik değişik şeyler oluyor nedense. Neyse şöyle buraya balkon yapacağız ama videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Balkonu daha güzel bir şekilde bir dahaki bölümde yapalım bence. Şu andaki evimiz böyle çok kötü duruyor ama ilerleyen bölümlerde daha iyi gelişeceğimizi ümit ediyorum. Ondan sonra başka yapacak ne var? Evin dışını aydınlatalım. Balkonu aydınlatacağız sonra. Onun dışında iki dakika şey de yapalım. Küçük bir tarıma başlayabiliriz. Şöyle küçükten. Bak bunu da yaptık. Ondan sonra küçükten tarıma başlayalım. Artık bir baltamız da var. Şimdi çapayla şunları kıralım. Daha çok hatta gelsin. Suyun olduğu yerlere yapılması lazım ama ben evimin yakınına yapacağım şu anlık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle hızlıca yaptım. Buraya böyle büyüyecek bunlar. Neyse biz de artık yavaş yavaş bölümün sonuna gelebiliriz. Ev böyle oldu şu anda. Evet. Şunu da şöyle öldürelim. Boşuna diğerlerini öldürmeyin. Evet, şu anlık evimiz böyle. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, umarım bölümü beğenmişsinizdir. Hayat Craft'ın üç yıl sonraki serüvenine destek vermek için lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Önceki videoları da kanalımızdan izleyebilirsiniz. Çok zevkli videolar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.